Saygıyla selamlamamız gereken yerlerden bir tanesi de yine sağlık çalışanlarının içinde, sağlık emekçilerinin içinde bir kesimi oluşturan eczacılar. Bugün aynı zamanda Eczacılar Günü de. Hem şu ana kadar neler yaşadılar hem de en fazla maske ile ilgili sıkıntıda söz sahibi olan yerlerden bir tanesiydi. Bütün bunları konuşacağız. Türk Eczacıları Birliği Başkanı Erdoğan Çolak bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Aynı zamanda gününüz de kutlu olsun elbette.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Özellikle bu tip pandemi döneminde bir kez daha nasıl önemli olduğunuzu bir kez daha hissettik. Bütün millet olarak, belki de bütün dünya olarak. Neler söyleyeceksiniz bugüne özel? Daha çok bugünler kuru kuruya bir teşekkürle ya da iyi gününüz kutlu olsun diyerek kutlanır ama altındaki anlamı biraz konuşalım isterseniz.
Şimdi bizim mesleğimiz sağlık alanının önemli bir paydaşı olan ilaç alanı, eczacılık alanı. 1000 yılın üzerinde bir sürece sahip. Daha doğrusu insanlığın var olduğu süreçle başlayan bir sürece sahibiz. Ancak Türkiye'de bunun bir akademik ünvana dönüşmesi 1839 yılında Mekteb-i Tıbbiye'nin içerisinde bir eczacılık sınıfı açılmasıyla başlamış ve o günden bugüne tam 181 yıl geçmiş. Yani Türkiye'de 181 yıllık bilimsel eczacılığın serüvenlerini yaşıyoruz. Biz de bu 14 Mayıs'ta özellikle halkın sağlık danışmanlığı noktasında hizmet veren eczacılarımızın ayaktan tedavide, özellikle kronik hastalıklarda ilaç konusundaki uzmanlığını hastalarımıza yansıtan eczacılarımızın eczacılık gününü kutluyoruz. Ama bugün eczacıların önemi bir kez daha ortaya çıktı sağlık alanında. O da bulaşıcı olmayan hastalıklarda aktif rol alan eczacıların artık süreç içerisinde bulaşıcı hastalıklarda da rol alabildiği ve bu rolünü genişletebildiği bir süreci izledik hep beraber. Çünkü bu pandemi sürecinde biliyorsunuz hastaneler pandemi hastanelerine dönüştü. Dolayısıyla normal vatandaş, yani değişik rahatsızlıkları olan vatandaşlar eczaneye akın ettiler. Sağlık ocaklarımızda raporlu reçeteleri sirküle etmedi hekimlerimiz. Yani bu görev onlara verilmedi. Bunların rapor süreleri uzatılarak eczaneden ilaçlarını almaları sağlandı. Tabii pandemiyle birlikte eczanede kolonya, dezenfektan ve maske kullanımı aşırı ölçüde bir talep noktasına geldi. Ve bu süreçte de eczacılar tüm bu iş yükünün yanında bir de maske temini sağlayarak hem kamuya hem de vatandaşımıza önemli bir hizmet ağını daha genişletmiş oldular, geliştirmiş oldular. Ben bu anlamda tabii sağlık çalışanlarını alkışlıyoruz. Hepsinin de emeğini görmemiz gerekiyor. Özellikle hekimlerimizin, hemşirelerimizin, sağlık çalışanları olan hasta bakıcıların, yani bunların hakkı gerçekten ödenemez. Özellikle böyle pandemi süreçlerinde, ama eczacılar da gerçekten bu süreçte çok önemli bir işlev gördüler. Ben bu korona 19 serüveninin en önemli kahramanları olarak kendi meslektaşlarımı görüyorum ve hepsini tebrik ediyorum ve 14 Mayıs'larını da kutluyorum bu anlamda.
Şimdi bahsettiğiniz konu son derece önemli. Hastaneye gidemeyen eczaneye gitti bu noktada. Hastaneden korkan ya da işte acil servislerden, polikliniklerden korkan eczaneye gitti. Bir şey danışmak için en azından kapıdan bakarak. Buradaki en önemli gidiş sebeplerinden bir tanesi de maskeydi ve maskenin içinde ilk olarak dahil olan, fikir beyan eden insanlardan, isimlerden bir tanesisiniz siz de. Şimdiki çözüm oldu mu?
Şimdi biz bir sağlık meslek örgütü, bir sağlıkçı olarak ve bu örgütün başındaki insan olarak biz sağlık alanının eşit, ulaşılabilir, adil olmasını ve sağlığın insan iradesiyle ortaya çıkan bir şey değil, kendi irademiz dışında ortaya çıkan bir şey olduğunu ve burada kendimizi korumak noktasının dışında da kamunun mutlaka vatandaşımızın sağlığını korumak konusunda adımlar atması gerektiğini söyleyen bir örgütün mensuplarıyız. Dolayısıyla bir pandemi sürecinde maskenin ücretsiz olarak vatandaşa verilmesi pandemi sürecinde son derece önemliydi ve biz bunu ilk başta dillendirdik. Dedik ki bu maskeler ücretsiz olmalı dedik. Ancak biliyorsunuz organizasyonda bir takım sıkıntılar yaşadık. Herkese SMS gitmedi, işte E-Devlet'e başvuranlar zamanında alamadı, PTT'ye başvuranlar zamanında alamadı. Bir kaotik ortam ortaya çıktı ve burada ihtiyacı olanların uzanamadığı, alamadığı bir süreç başladı ve eczanelerde bir yığılma oldu. O zaman biz şöyle bir şey söyledik. Dedik ki TC vatandaşı olmayan, göçmen olan, işte Suriye'den gelmiş olan ya da kronik hastalığı olan ya da 65 yaşın üstünde olan ama hekime gitmeye ihtiyacı olan ya da bir yere çıkmaya ihtiyacı olan insanlar da bir tavan ücret, yani hem bir denetim mekanizması olsun, kalite, üretim konusunda hem de fiyat konusunda bir denetim mekanizması olsun ve eczanelerden de bu bir tavan fiyatla devletin belirleyeceği ve denetleyeceği bir fiyatla verilsin dedik. Bu yapıldı ancak tabii şimdi her tarafta satılabilir hale geldi. Bu da doğru bir yaklaşım değil. Yani bu rahatlattı ama şöyle bir...
Tam da onu soracaktım. Şimdi maske eskisinden biraz daha farklı şekilde, evet, yaygın olarak artık satışa da çıkınca biraz daha rahatladı insanlar ama sizin itirazınız var marketlerde satılmasına ilişkin. Neden sorusunu soralım hemen.
Bizim iki konuya itirazımız var. Birincisi diyoruz ki bir pandemi sürecinde yaşıyoruz. Bu pandemi sürecinde devlet ücretsiz maske vermeye devam etmeli ve o günlerde 500 bin, yani Mart'ın başında 500 olan üretim miktarı bugün 25-30 milyonlara gelmiş vaziyette. Yani istediğimiz anda vatandaşımızın tamamına maske ulaştırabileceğimiz bir noktaya geldik. Bakın Osman Bey, biz 10 Nisan'dan bugüne kadar bir aylık bir süreç içerisinde bunun en az 10-12 günü yasaklı olan süreç, yani 15 günlük 20 günlük süreçte biz Türkiye'de 125 milyon maskeyi 25 milyon vatandaşımıza ulaştırmışız eczane eliyle. Dolayısıyla artık bir doyum noktasına geldi. Organizasyonlar anlaşılır hale geldi. Bunları eczanelerden ücretsiz olarak vermek mümkün. Ancak veremediğimiz insanlara, ihtiyacı olanlara da bir sabit ücretle eczaneden verilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü eğer siz bunu bu alanı bilen, maskenin bir tıbbi ürün olduğunu bilen ve nasıl kullanılması gerektiğini, onun kalitesini anlayan, onun nasıl kullanıldıktan sonra enfekte olduğunda nasıl yok edilmesini bilen bir meslek mensuplarını sadece bir aracı haline getirirseniz bir süre sonra burada yine merdiven altı üretimler, yine farklı fiyatlar ortaya çıkacaktır. Herkes kendine özgü bir alan oluşturacaktır. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Her şey her yerden verilemez. Bu sağlıkla ilgili bir ürün. Sağlığın merkezi belli, eczaneler, medikalciler buralardan verilebilir. Yani medikal yerlerden ya da eczanelerden verilmesi daha doğrudur. Bir merdiven altı ve kalitesiz üretimi engellemek açısından ve fiyat hiyerarşisini de sağlamak açısından.
Şimdi bir yandan da maskeyle ilgili şu da tartışılıyor, işte çok kullanımlık maskeyle ilgili yayınlanan tebliğ. İlk başta da çok kullanımlık maskelerin çok da sağlıklı olmadığı yönünde yapılan açıklamalar şimdi bir yandan da bu şekilde. Bu sorun çözülemediği için bu noktaya mı gidildi yoksa farklı bir üründen, farklı bir durumdan mı bahsediyoruz? Çok kullanımlık maskeler nasıl olacak?
Şimdi şöyle, bizim bu dediğimiz maskeler cerrahi maskeler. Bunlar 3 katlı maskeler. İçinde metblon denilen bir kumaş barındırıyor ve bunların geçirgenlik düzeyleri son derece sınırlı. Yani olması gereken, kaliteli olan bu maskeler. Onun dışındaki maskeler piyasa maskeleri. Yani bir koruyuculuğu var mı? Bu konuda bilim insanlarının söylediği herhangi bir şey yok. Yani bilim insanları evet bunlar da korur, bunlar da kullanılabilir demiyor.
Yani bunlar işte daha çok görüntü olarak güzel olan, cazip olan, işte yıkanılan, fiyatı alınan fiyattan sonra sürekli yıkanarak kullanılan maskeler. Bunlar biz çok sağlıklı bulmuyoruz işin doğrusu. Doğru olan bez maskelerdir, beyaz olan. Bunların kaliteleri ve bilimsel etkinliği kanıtlanmıştır. Dolayısıyla bunlar üzerinden gitmekte yarar var.
Şimdi bir yandan da bu maskelerle birlikte tartışılırken esnetme tedbirleri de tartışılıyor. İşte maske bunun en büyük uyarılarından bir tanesi. Sosyal mesafe bunların en büyük uyarılarından bir tanesi. Ama bizim gözlemimiz olduğu kadar sizin gözleminiz de son derece önemli. Şimdi bu hafta başı itibariyle başlayan alışveriş merkezleri, berberler, kuaförler pek çok esnetme takvimi yayımlandı biliyorsunuz. Pazartesi salı günü ortaya çıkmasının, grafiğe yansımasını bekliyoruz. Sizin gözleminiz nasıl? Nasıl yansıyacak? Beklenenin üzerinde bir artış olabilir mi?
Şimdi biz bir sağlık meslek mensubu olarak Türkiye'ye koronavirüsünün gelme sürecinin şans olarak, Türkiye'nin bir şansı olarak görüyoruz. Biliyorsunuz 1 Aralık'ta Çin'de ilan edildi. Daha sonra Dünya Sağlık Örgütü Ocak ayının sonuna doğru pandemi ilan etti. Bize 11 Mart'ta sirayet etti. Yani biz ilk vakayı 11 Mart'ta tanıdık. Dolayısıyla 3 ay 4 ay geriden geliyoruz. Şimdi dünya kendi tedbirlerini olabildiğince gevşetmeye çalışıyor. Tabii burada ekonomik parametreler de önemli. Yani sağlık parametreleri kadar ekonomik parametreler de önemli. Tabii toplumun büyük bir kısmı işine gidemiyor, işinden ayrılanlar var, işinden olanlar var. Ve bunu finanse edecek bir devlet bütçesine, bir kamu bütçesine ihtiyaç var. Tüm bunları düşündüğümüzde bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz şey Türkiye'nin geldiği noktanın son derece iyi olduğu, ancak tedbirlerin erken gevşemeye bırakıldığı yönünde. Biraz daha bu tedbirler daha şey olabilirdi, daha geç bir vakaya kalabilirdi. Çünkü henüz vakalar sonlandırılmış değil. Her gün 1000, 1500, 2000 civarında vakaya rastlanıyor ve işte ölümler oluyor. Sonuçta olayı çözmüş ve bitirmiş bir noktada değiliz. Onun için biz biraz bunun hem AVM'ler açısından hem diğer sektörler açısından erken olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii burada sağlık otoritesi ve siyasal irade biz değiliz. Buna uyum sağlayacağız. Eczacılarımızı yine uyaracağız. Vatandaşları uyaracağız. Burada en önemli şey maske kullanımı.
İzolasyon, hijyen ve mesafe. Tüm bunlara dikkat edilirse süreç biraz daha rahat atlatılabilir diye düşünüyoruz.
Erdoğan Bey, çok teşekkür ederiz yayına katkı için. Bir kez daha sizin nezdinizde bütün eczacıların, bütün sağlık emekçilerinin Eczacılar Günü'nü de kutluyoruz. Çok teşekkürler yayına katkı için. Eczacıların hem sıkıntılarını, sorunlarını hem de bütün şu andaki pandemi sürecinde neler olup biteceğini konuştuk. Şimdi bir yandan da konuşmamız gereken konulardan bir tanesi ulaşım.